Ülke genelinde yaşanan şiddetli kuraklık dolayısıyla barajlardaki su seviyeleri de oldukça aşağılara doğru inmiş durumda. İstanbul'un suyunun sigortası olan ve şehre 189 km uzaklıkta Sakarya'nın Kocaeli ilçesinde bulunan Melen Barajı'nda son yılın en kurak dönemini yaşıyor. İstanbul'un sürekli artış gösteren su ihtiyacını karşılayabilmek için hayata önem taşımakta olan Merem Projesi'nin tüm etapları tamamlandığında İstanbul'a yılda 1 milyar 77 milyon metreküp su sağlaması hedefleniyor. İstanbul'un içme suyu sorununu uzun vadede garanti altına alınması planlanan projenin birinci bölümünün tamamlanması ile birlikte 189 kilometre uzaklıkta Melen Nehri'nin suyu yaklaşık 13 yıldır İstanbul'a ulaşıyor. Baraj Batı Karadeniz bölgesinde İstanbul Boğazı'nın 170 kilometre doğusunda Düzce ve Sakarya illeri birbirinden ayıran Büyük Melen Çayı'nın Karadeniz'e döküldüğü noktada Kocaeli ilçesinde bulunuyor. Büyük İstanbul İçme Suyu Projesi bünyesindeki Melen Barajı, melen sisteminin depolama tesisi olarak inşa ediliyor. Temelden yüksekliği 124 metre, talvekten yüksekliği 99 metre olması planlanan melen barajının dolgu hacmi ise 2 milyon 80 bin metreküp olacak. Melen barajı 694 milyon metreküp su depolama hacmine sahip olacak ve hizmete alındığında İstanbul'lara bir yılda 1 milyar 77 milyon metreküp su temini sağlayacak. İstanbul'un suyunun sigortası olan ve yapımının tamamlanabilmesi için çalışmaların sürdürüldüğü projede gelinen son durum havadan da görüntülendi. Bazı sıkıntılardan dolayı barajın tab olarak faaliyete geçemediğini ve şu anda farklı bir şirket ile yeni bir sözleşme imzalandığını aktaran Gümüşoluk Mahalle Muhtarı Bilal Hazar şöyle konuştu. Burası isimlek olan Ortaköy beldesindeyiz şu an. Buranın tabi maddi olarak karşılığını alsa da tüm orta köylüler ama manevi tabi ezikliği var. Şu an hala manevi ezikliğini yaşamaktalar. Tabi bu da olması gereken bir şeydi. İstanbul'un su ihtiyacının bizim bildiğimiz kadarıyla %40'ını %50'sini karşılayacağını tahmin edildiği için bu baraj e, yapılmak istendi. E, 2008 başlangıç, 2012'de istimlaklar başladı. 2012'den 2016'da sonlanması gerekirken e, 2010 16'da biraz sıkıntılar oldu. Ondan dolayı faaliyete geçememişti. O süreç biraz uzadı tabii. Ve şu an bir tane daha şirket var. Şu an ortalama 3 yıllık bir sözleşme yapıldı falan söyleniyor. Bu 3 yıllık sözleşmeyle inşallah hayırlısıyla barajımız tamamlanarak İstanbul'un su ihtiyacını karşılayacağını umut ediyoruz. Burası Beyler Köyü isimler koldu burası da. Burası şu an... Aşağıda suyun toplanma noktasına giden mevkinin başlangıç noktası. Kocaeli olarak başlangıç noktası. Tabii bu 9 e, Harmankaya 9 e, Cuma yerinden beri geliyor bu su. Düzce'den beri geliyor. Yani Kocaeli olarak Kocaeli'nin e, en e, uç noktası olarak Beylerköyüydü. Beylerköyü'nün başlangıç noktası da bu arasının merkezi burasıydı. Barajın yapıldığı bölgede yaşayan ve baraj inşaatında da bir süre çalışan 59 yaşındaki İskender Abay ise projede çalışmaların devam ettiğini ancak yapılmayan yol dolayısıyla çektikleri sıkıntıları aktardı. Abay sözlerini şöyle sürdürdü. "Ben barajı 2013'ten bu yana hızlı bir tetkikten başladı. Çalışma başladı. Duvar bitti dendi duvar bitti dendi maalesef işin sonunda duvarda çatlak meydana geldi. E duvarda çatlak meydana gelince buradaki vatandaşlara alelacele istimlak yapıldı. Herkesi gönderdiler. E burada da bu hadise olun çatlak olunca bütün bu gözünüzün görebildiği mıntıkanın fındık arazisi su altında kalacak. 17 bin dönümlük arazi kesildi. Ve herkes herkes yerinden oldu. Ha bu tamamıyla yapılsaydı da bu köyünün kalkması buradan yani şu gözünüzün görebildiği çevre 15 günde tamamıyla binalar falan vatandaş tahliye oldu. 15 günde bütün şey çıldı. Şey Ondan sonra da vatandaş gitti bak. Yolun haline bakın. Buradan yukarıda 7-8 para köy var. Her gün biz bu ilçeye gidip geliyoruz. Her gün gidip geliyoruz. İş gidiyor büyük şehir yapacak. Sakarya büyük şehir yapacak. Sakarya büyük şehir yolu efendim iski yapacak. Biz iki arada bir derede kaldık. Bak. Şimdi toprak çekiliyor buradan zoraki yapılıyor. Yol bir sıyrıldı. Bir yağmur yağdığı zaman bunun halini de görün. Bir yağmur yağdığı zaman bunun halini görün. Bu arabalar toz, gübül içinde gide, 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 gide ne zamana kadar gidecek? 2016'da veya 2017'de tamamıyla açılacaktı bu. Ama maalesef çatlak olduğu zaman bu olay olmadı. Şu anda zaten daha önceki bu büyük duvardan önceki 25 metrelik aşağıda bir gölet yapıldı. Şu anda hala o göletten İstanbul'a su basılıyor. İstanbul'a su basılmasa zaten İstanbul'un su sorunu 5'e 10'a katlanır. Şu anda hala su basılıyor buraya. Ve bu arada vatandaş da mağdur oldu. Yukarıki köyler Baraj olan yer kalktı gitti. Tamam. Ama yukarıki köylere bir yol yok. Ne zaman yapılacağı belli değil. Yolun izin. Nereden geçeceği belli değil. İnşallah biter. İnşallah biter. Baraj biterken de bizim yolumuzun izimizin nereden olacağı belli olur. Temennimiz bu. Barajın son durumu şu anda valla ehalisi yapıldı. İşte görüyorsunuz bak karşıda arkadaşlar çalışıyor. Evet. Çalışmalar normal bir şekilde Yol normal bir şekilde çalışma var. İstanbul'u burası zaten şu anda beslemese İstanbul'un su durumu tabi. Zaten Melen Çayı'nda da şu anda kuraklıktan dolayı çok yani olmadık derecede su az yani. Vallahi şimdi duvarda bir çatlak var. Eğer bu çatlak olmasa herhalde su tutulacaktı bu gidiş. Su tutulması gerekiyordu. Ama maalesef herhalde bu çatlaktan dolayı ki tekrar yeniden bir onarım mı duvar mı onarılacak artık yeniden ona bir teşkilat mı yapılacak onu bilemiyoruz. Bir çalışma var.